Evet.
Toroslar otuz yıldır kimliksiz gezen bir kentmiş, ilçeymiş. Borç paçadan akıyor diye bir deyim var. Borç paçadan akıyordu. Ne durumdayız şimdi? Ne yaptık? Apartman dairesinden de çıktınız.
<laughs> Evet. Yani e, belediyenin evet borcu çok fazlaydı. Yani iki bin yirmi dörtte biz belediyeyi aldığımızda e, teslim aldığımız borç iki bin dört yılının toplam bütçesinden daha fazlaydı. Şu anda bizim üçüncü şahıslara borcumuz sıfır. Yani e, bizden önceki dönemden devraldığımız borçları kastediyorum. Tabii ki bizim kendi yaptığımız işlerden kaynaklı belli periyotlarla ödediğimiz taksitlerle daha anlaşılması. Ha, onlar var. Onun dışında bizim üçüncü şahıslar olan eskiden devraldığımız borçların tamamını kapattık. Kamuya olan borcumuzun önemli bir kısmını kapattık. Şimdi çok yakın bir zaman içerisinde Sosyal Güvenlik Kurumu'na bir miktar borcumuz kaldı. Yani, e, onun da yarısından fazlasını kapattık. Bir miktar borcumuz kaldı. Onun da kapatılması noktasında bir girişimimiz var. Yakında onu da kapatacağız. Dolayısıyla Toroslar borçsuz bir ilçe olacak. Ama şu değil benim söylediğim. Yani bir belediyenin borcunun olması e, anlaşılmaz bir şey değil. Olmalı borcu. Zaten borcunuz varsa bir iş yapıyorsunuz demektir. Ama bizden önceki borçların, ben mesela iki yıla yakındır belediye başkanıyım. Hala o paraların nereye harcandığını ben anlamadım. Mesela biz gelmeden iki ay, üç ay önce, yani seçimlerden iki üç ay önce bir kredi alınmış. Çok yüksek faizli bir kredi alınmış. Bu kredi faiz, bu, bu kredinin nerede harcandığını ben öğrenemedim. Hatta işte bize bir kısım belediye meclis üyemiz dedi ki geçmiş dönemde de belediye meclis üyeliği yapmış arkadaşımız. Ya bunlar dedi belediye başkanına sorduk biz, banka hesaplarında duruyor falan dedi. Ama yok, bir kuruşu bile durmuyordu banka hesaplarında. Aynı zamanda biz gelmeden önce çok ciddi mülkler satılmış. Yani o dönem içerisinde. Bu satılan mülklerin biz nereye harcandığını bir türlü öğrenemedik. Bu bilgiye ulaşamadık. Dolayısıyla borçlanma kötü bir şey değil. Ama borçlandığınızda borcunuzu, yani aldığınız parayı ya da aldığınız kıymet her neyse onu gerçekten halkın hizmetine sunacak işler yapıyorsanız borçlanmanın bir manası var. Yoksa borçlanıp da elde edilen parayı e, savurgan bir şekilde harcayıp e, herhangi bir hizmet üretmeden yok ediyorsanız bu tabii ki büyük bir suç. Zaten bunlara ilişkin de bizim bir kısım girişimlerimiz var. Dolayısıyla borçlar konusunda artık elimiz rahat. Biz de borçlanacağız tabii. Biz de e, Torosların mülklerini, biz emlakçı falan değiliz sonuç itibariyle. Yeni revizyon planları yapıyoruz. Bu planlarda belediyemizde yeni iş alanları, yani e, arsalar oluşturuyoruz. Kimisi konut, kimisi sanayi alanı, kimisi toplu iş yer alanı. Bunları tabii ki biz de elden çıkartacağız ama esas mesele bunları elden çıkarttığımızda e, elde edeceğimiz geliri kamunun hizmetine harcıyor muyuz, harcamıyor muyuz? Temel mesele bu. Mesela mecliste yetki aldık. Bu ayın yirmi dördünde yanılmıyorsam belediyenin bir petrol alanı vardı. Birkaç tane ticari alanı vardı. Bu alanların satışını yapacağız. Ben her zaman meclise de söyledim. Yetkiyi alırken kendilerine de söyledim. Dedim ki bizim bu mülkleri elden çıkartmamızda bir beis yok. Sizin denetlemeniz gereken yer elden çıkarttığımız bu mülklerle elde edilen gelirleri, kaynakları biz gerçekten Toroslar ilçesinde yaşayan insanlarımızın kalkınması, konforu ve e, rahatı için mi harcıyoruz? Yoksa bunu har vurup harman savurarak kendi kişisel veya çevremizde bulunan arkadaşların zengin olmaları için mi harcıyoruz? Bu kriterlere bence çok dikkat etmek gerekir. Yoksa ben borçlanmaya da karşı değilim. E, belediye mülklerinin elden çıkartılmasına da karşı değilim. Esas olan bu mülklerin doğru bir şekilde değerlendirilmesi, esas olan bu mülklerden elde edilen gelirlerin doğru bir şekilde değerlendirilmesi.